Efendim bugün size Nur Yüzlülerin şehrinden bahsetmek istiyorum. Bundan birkaç zaman önce hacca gitmiştim. Efendim çok güzel bir hac farizası yaptıktan sonra önce Mekke, sonra Medine'ye geçtim. Medine'ye geçtiğimde dedem Emin Fakı'nın eski hac hikayeleri kulaklarımda yankılandı. O bana demişti ki, evlat eğer bir gün ömrün yeter, imkanın olur, Medine'ye gidersen orada nur yüzlüleri görürsün demişti. Nasıl yani dede diye sorduğumda o bana dedi ki, evlat oradaki pek çok insana bak, nurun ne olduğunu anla. Oradaki pek çok insana bak, sakallarından nurların nasıl aktığını gör demişti. Yine bir arkadaşımın tavsiyesiyle bana demişti ki, İlyas'cığım Medine'ye gittiğinde muhakkak 52 nolu sandığın önüne git sabah namazı vakti. Nerede bu 52 nolu sandık? Şemsiyelerin açılıp kapandığı yere çok yakın, tam orta merkezde bir yer demişti. Ben de kim var hayrola orada diye sorduğumda orada nur yüzlü çok güzel insanlar var. Onlarla tanışmanı hasreten tavsiye ediyorum. Mehmet Zahid Kotku rahmetullahi aleyhin talebeleri var. Orada her sabah namazından sonra Evrad-ı Şerif okurlar, dua kitabı okurlar. Çok güzel insanlardır. Muhakkak tanış. Kulaklarımda bu yankılanınca ben kendi kendime söz vermiştim. Medine'ye vardığımda ilk yapacağım şeylerden birisi 52 nolu sandığın yanına gitmek olacaktı. Efendim mescit tarafına girdiğimde hakikaten Medine'deki her insanın yüzüne bakıyordum. Size ben bir şey söyleyeyim. Abartı gibi gelmesin ama Medine-i Münevvere'de, Mescid-i Nebevi'de gördüğüm pek çok insanın yüzünde nur haleleri gördüm desem yalan söylemiş olmam. Oraya giden pek çok insan buna şahitlik etmiştir. Nur yüzlü çok güzel insanlar gördüm. Elhamdülillah. Onlara baktıkça imanım arttı. Onlara baktıkça ibadet şevkim arttı. Onlara baktıkça muhabbetim arttı. Efendim neyse derken bir sabah namazı vakti aradım buldum 52 nolu sandığı. Orada yaklaşık 6-7 kişilik bir grupla dualar okunuyordu. Oturdum sonuna kadar efendim duaya katıldım. Hepsiyle tek tek tanıştım. Hakikaten hepsi nur yüzlü, güzel sözlü, güzel yüzlü, güzel düşünceli, inanılmaz dinamik ve enerjik, çok güzel böyle amcalarla tanıştım. Bunlardan bir tanesi Konyalı Ali Güneri amca. İkincisi Mustafa Ambarlar amca. Üçüncüsü yine Mustafa amca. Dördüncüsü Mehmet amca. Efendim hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden güzel kelamlı, çok güzel insanlardı. Yalnız dikkatimiz bir şey çekti. Ali amcanın üzerinde bir hırka vardı. Bembeyaz bir hırka. Çok güzel bir hırkaydı.
Dedim ki Ali amcaya, Ali amca hırkan da ne kadar güzelmiş. Ali amca bana şöyle baktı, çok mu beğendin dedi. Çok güzelmiş dedim. Bunu hacı teyzen dikti bana dedi. Söyleyeyim de bir tane de sana dikiversin dedi. Yok amca dedim, olur mu öyle şey? Biz zahmet vermeyelim. Ben öyle bir şey için söylemedim bunu. Dedimse de hayır hayır ver bakayım ölçülerini dedi. Ben hacı teyzene söyleyeyim sana da bir tane diksin dedi. Neyse efendim, onlarla ayrıldık. Bir yıl sonra Ramazan umresi vesilesiyle tekrar Mekke ve Medine'ye gitme fırsatına sahip oldum. Günlerden bir gün dedim ki ya ben şu Ali amcalar, Mustafa amcalar ne ederler, ne yaparlar onları görmeden buradan gidersem kendime yazık etmiş olurum dedim. 52 nolu sandığın oraya gittim. Ama kimseyi bulamadım. Orada tevafuken oturan yine dua okuyan bir arkadaşa dedim ki ya burada çok güzel amcalar vardı, onlar neredeler diye sorduğumda onlar hemen ana giriş kapısının yan tarafındalar diye söyledi. Neyse efendim, birkaç gün sonra ben ana giriş kapısının yan tarafına bir ikindi vakti uğradım. Baktım hepsi orada. Tabii onları görünce o kadar mutlu oldum, o kadar memnun oldum ki hemen gittim, ellerini öpmek istedim. Ellerini öptürmediler. Hemen Ali amcanın yine üstünde o beyaz hırkası var. Hemen aklıma geldi Ali amcanın sözü. Ali amca beni hatırlayabildin mi dedim. Ali amca şöyle bir durdu. Neredesin be evladım dedi. Neredesin be evladım? Ne zamandan beri seni bekliyorum. Al şu hırkayı emanetini de beni bu emanetten kurtar dedi. Hırkayı hemen o kadar hızlı çıkardı ki üzerinden, sonra bana takdim etti. Al evladım, al emanetini. Ben emaneti iade etmeden, emaneti vermeden gidemem dedi. Ne kadar şaşırdım, ne kadar şaşırdım, ne kadar mahcup oldum. Tabii öyle yapınca emanetini aldım. Hemen o beyaz hırkayı efendim üzerime giydim. Benim omuzumdan tuttu ve bana dedi ki, evlat dedi, dünyada her şey bir emanettir. Dedi, emanete sahip çıkmak lazım. Ben bu emaneti veremeyeceğim diye inan çok korktum. Her akşam gittiğimde hacı teyzen diyor ki, bu emaneti daha vermedin mi, üstünde mi? Gelmedi ki diyorum. Nihayet geldi. Nihayet geldin ve bu emaneti sana verdim. Her şey bir emanettir evladım. Allah en büyük emanet de can emaneti. Bu beden emaneti. Nasıl yani dedim. Bak bir düşünsene. Şu gözlerin inanılmaz güzel görüyor. Her şeyi ayarlıyor. Her fiziki ortama göre kendini bir anda adapte ediyor. Ya kulaklar en hassas sesleri duyuyor. Ya dil en farklı tatları alıyor. Ya el, ayak, ya diş, tırnak, ya kalp, ya kalp 9 metre bir kanı ileri doğru atma kabiliyetine sahip ve inanılmaz güzellikle çalışıyor. Evladım bunları sen mi programladın? Evladım bunları sen mi aldın?
Bak hepsi kendi aleminde işlerini mükemmel şekliyle biliyorlar. Sen de geldin bu bedene kondun. Bu bedene emanet. Allah yarın bir gün sormayacak mı? Ey kulum İlyas, sana sağlıklı bir beden vermiştim. Ne yaptın, nerede kullandın demeyecek mi işin sahibi? O zaman her şey bir emanetmiş. Bugün ben bu üstümdeki emaneti sana vermekle mutlu oldum. İnşallah şu can emanetini, inşallah şu beden emanetini de Rabbime hayır ve bereketle iade ederim. Ey kulum Ali, hoş geldin der, taltif eder beni. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, aa bu ümmetimden Ali der, kucaklar beni. İşte biz bu emanetle yaşıyoruz evlat dedi. Sen de böyle yaşa olur mu? Hayatımın dersini almıştım.